Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Fornax. Bugün C S G O Flipper adında yeni bir sitedeyiz. Siz de gelip burada bedava oynamak istiyorsanız şurada sizde Free Coins adında bir bölüm olacak. Oraya girip Fornax yazarsanız büyük harflerle ama küçük harflerle yazarsanız kabul etmiyor. Size yüz coin veriyor ve e, bu yüz coin'le markete item gelince çekebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar buranın sistemi biraz farklı. Mesela burada Skin Flipper diye bir mod var. Burayı e, siteye karşı oynanan coin flip olarak düşünebiliriz. Şimdi biz bir deposit yapalım. E, ben videoya girmeden önce itemlerimi böldüm bu video için. Şimdi mesela şunu basalım abi. U S P S muhafız. E, bu arada küçük bir pencerede açılıyor takaslar. Bu yüzden güzel. Şimdi hemen bunu onaylayalım. Tamamdır. Buna gerek yok artık. Gördüğünüz gibi sitenin sistemi falan gayet güzel. Güzel görünüyor. Şık görünüyor. Ee, daha çok burada video gelebilir yani. Ona hazır olun. Şimdi onaylıyorum abi telefondan da. Tamamdır. Onayladım. Şimdi skinimiz burada çıkacak ve böyle win loss arasında gidip gelecek. Umarım kazanacağız tabii ki. Bakalım, bu bayağıdır bir loss serisi olmuş. Şimdi biz bir win alırsak güzel olur. Hadi abi.
Hadi be.
Abi çok güzel dönüyor. Çok heyecanlı. Ve abi yapma ya.
Ah be.
Yuh artık.
Kanka buraya gir Tower'a.
Kanka dur bir tane daha basayım da şuna. Ee, bir de tower şeyi var arkadaşlar, modu var. O da çok güzel. Onu da size göstereceğim zaten. Abi şu anda yani siteye öyle bir yığılma var ki. Site yeni olmasına rağmen cidden güzel bir site çünkü. Hemen e, bu skin'i de onaylıyorum. Herkes çatır çutur burada yeniliyor. Baksanıza şuna. Site yeni olmasından kaynaklı herhalde paraya ihtiyaçları var. Herkese çatır çutur loss veriyorlar. Tamamdır. Onayladım bunu da. Hadi abi bu gelsin bari. Zararımızı kapatmış oluruz. Tamamdır. Dönüyor. Abi cidden çok heyecanlı ya. Aslında pek heyecan olmuyor yani. Ne olduğunu anlamıyorsun bile. Abi yuh, bu ne ya? Beyler şimdi tower'a gidelim. Burası çünkü acayip loose. Evet arkadaşlar, şimdi bu skin'i ekliyorum. Ee, ve bunu tower'da oynayacağız. Bildiğiniz tower modu ama sadece skin'le oynananı zaten göreceksiniz. Abi umarım burada tüm paramı kaybetmem. Evet arkadaşlar, şu anda deposit dedim. Şimdi gördüğünüz gibi üç tane şey var. Ee, bildiğiniz mesela C S G O Boss'un Tower'ın easy modu yani veya C S G O Tower'ın easy modu, e, her neyse. Şimdi abi buradan bir tane seçeceğiz. Solu seçiyorum. Tamam, çok güzel geçti. Çok güzel. Şimdi ama bu bize yetmez. Bir de sağı seçiyorum. Çok güzel. Abi bu bize yeter mi? Yetmez. Ortayı seçiyorum. Çok güzel, çok güzel. Abi ortayı seçiyorum. Çok güzel abi, çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Ee, bir doları arkadaşlar üç nokta otuz yedi yaptık. Neyse ben bunu çekiyorum. Evet, çektim. Şimdi birazdan bize e, trade offer gelecek. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi skinimiz geldi. on iki liralık güzel bir skin. Ee, bu zararımızı kapattı diyebiliriz herhalde. Yani az çok kapattı gibi. Tamamdır. Şimdi oyunumuza geri dönüyoruz. Ee, tekrar bir tower'a girmeden önce bir skin flipper oynamak istiyorum yeniden. Şunu abi deposit diyelim bir tane daha. Şunu e, mesela şunu deposit diyelim, aynen öyle.
Onayla abi, teklif ver. Şimdi hemen e, telefondan da onaylıyorum. Umarım artık kazanırız. Şurada acayip bir win serisi olmuş. Herkes kazanmış. Şimdi o yüzden kesinlikle ben kaybedeceğim abi. Kesinlikle ya. Hadi win. Abi bu ne ya? Yeter lan, bu ne ya? Abi ben triggerlandım. O yüzden deli gibi basacağım. Ee, neyimiz kaldı acaba? Şu kaldı. Tamamdır, bunu <laughs> koyalım abi. Cidden yani acayip kaybettik burada. Hiçbir şey anlamadım. Neyse hemen bunu da onaylıyorum. Umarım bu sefer kazanırız. Cidden artık e, sinirlenmeye başladım. Onayladım, hadi bakalım. Eğer bunu da kazanamazsak abi all in yapabilirim. Hadi lütfen ver artık ya. Lütfen artık bir win abi. Lütfen ya, lütfen. Abi ben böyle bir şey görmedim. Cidden böyle bir şey yok. Neyse şuraya deposit diyelim bari ya. Abi her şeyimizi nasıl kaybedebiliriz ki? Şimdi şunu deposit diyelim. Bu da herhalde son olacak. Baya bir kaybettik aslında. Umarım bununla kazanırız ve toparlayabiliriz. Evet arkadaşlar, onayladım ve geldim. Ee, şimdi Galerlar Eco bastık bunu. Buna şimdi hemen upgrade'liyoruz. Çok güzel. Şimdi bunu upgrade'liyoruz abi. Çok güzel abi. Temiz. K'ye upgrade'liyoruz. Ah be. Ah be. Ulan. Ulan. Her zaman böyle yaptığımda kaybediyorum bir yerin e, karşısına bastığımda. Şimdi abi e, ben durur muyum? Durmam. O yüzden bu şeyimize basıyoruz. Bunu da basıyoruz ve videoyu bitiriyoruz abi. Hadi bakalım. Hadi dönüyor. Lütfen ver artık. Lütfen ver. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer siz de gelip bedava oynamak istiyorsanız şurada dediğim gibi free coins ikonu olacak sizde. Oraya Fornax yazarak free coins'inizi alabilirsiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.